Evet, devam ediyorum. Gökhan Türkmen sana güneş hep arkandan gelmiş derken ne demek istemiş diyor Zeynep. Ahmet Dursun'un hiç unutamadığı bir golü var mı? Hocam var mı? Barcelona değil mi?
Tabii ki.
İki gol birden hem de.
Evet.
Ne maçtı?
İkincisi özellikle.
Ha?
İkincisi özellikle.
İkincisi çok güzel goldü gerçekten de tebrik ediyoruz.
Evet.
Gökhan gerçekten Türkmen mi demiş. Ee,
Yok.
Ya.
Değilim.
<laughs>
<laughs>
Arkamdan gelen sesleri birebir duydum ki arkadan böyle, aa bu ne ya ama ya. Ya bu ne ya ya.
Ben soyadımın hikayesini anlatabilir miyim peki?
Hayır. Evet.
Aa.
Burada her isteyen her istediğini anlatsaydı biz bu işi yapamazdık Gökhan'ım. Ah Gökhan'ım ah. Konuklarımız demiş Anıl Akgün. Mutfaktan anlat anlat.
Yok yok ha.
Anlat anlat falan.
Vallahi.
Anlat anlat.
Yok, hevesim kaçtı.
Hevesim kaçtı diyor. Çok soru vardı onun için.
Yok şey e, yani benim dedem e, Atatürk'ün gezi yatının kaptanıydı. Atatürk.
Savarona'nın. Oh harika.
Yok, Savonar'da değil. E, yani normal kendine özel gezi yatının kaptanıydı.
Evet.
Soyadı kanunu çıktığı zaman Atatürk koyuyor bizim soyadımızı.
Tebrik ediyorum. Harika. Evet. Bir anekdotmuş, bilmiyordum.
O yüzden anlatmak istedim ya. Yani.
Teşekkür ederim. İyi oldu. Anıl Akgül sormuş. Konuklarımız mutfaktan elleri dolu olarak çıkarken ışığı kafalarıyla bizim gibi kapatıyorlar mı demiş.
Aynen öyle.
Evet.
Yapar, yapar.
<laughs>
Gökhan Türkmen inzivayı neden çatı katında yapıyor demiş. Ee, Ahmet Dursun denize... Oo. Ha. Peki geçti. Olmamıştır diye düşünüyoruz. Deniz. Şu an var olan yeteneklerinize bir yenisi eklenme şansı olsa hangi konuda yetenekli olmak isterdiniz? İstediğim bir yetenek. Keşke şunu yapabilseydim.
Resim çizmek isterdim. Hiç yeteneğim çok yok çünkü.
Resim çizmek isterdin.
Ha?
Kitapları o, o şekilde hızlı okumak için müthiş.
O şekilde mi?
Evet.
Oku, okur musun çok kitap?
Okurum ama keşke öyle okuyabilsem yani.
Evet.
Müthiş.
O hiçbir zaman olmayacak.
Olmayacak.
Evet.
Ben de onun acısıyla siyahlara <laughs> büründüm kaldım.
O hiçbir zaman olmayacak.
Evet evet.
Sende de hiçbir zaman olmayacağını zaten. <laughs> Yeteneğinin dışında başka bir yeteneğin olması istedin.
Ben e, şarkıcı, sanatçı olmak isterdim.
Şarkıcı olmak isterdin.
Evet.
Söyler misin gerçekten?
Yok, söyleyemiyorum.
Ha. Sadece isterim diyorsun yani.
Evet.
Zeynep?
Vallahi özel bir şey değil ama böyle sihirbazlık yapabilmek isterdim.
Sihirbazlık yapabilmek isterdin.
Hayır.
Hocam?
Ben ne bileyim dans etmek isterdim. Çok iyi dansçı olmak isterdim.
İsterdin. E diyorsun bayağı iyi dans ediyorsun.
Yok, yok yani.
Daha iyi. Hocam size sormuş olalım.
Aha. Bu, bu şekilde iyiyim ben.
İyi.
Biz böyle iyiyiz.
İyiyiz.
Bunlar ünlü soruları değil yani. Hani genel sorulabilecek sorunca ya ben böyle iyiyim. Böyle iyiyim. Ama bir müzakere tamamdır yani ama.
Müzakere iyi.
Devamını deşmeyelim Beyazıt Bey diye peki.
Bu arada müzakere beni sosyal danışmanlığa iten ilk işimdi.
Öyle mi?
Bir arkadaşımıza tutuklama kararı çıkmıştı. Bu arada emniyetle de beraber çalışıyoruz çoğu zaman Türkiye'de.
Evet.
<coughs> E, ve tutuklama kararı çıkınca e, arkadaş direnmek istedi. Bizi yolladılar. Aynı mahalledeniz. Sonuçta kankam. Ve işte on altı yaşında öyle başladım bu işe aslında. Aynen aynen.
Müzakereyle başladım.
İkna ettik hani kavga çıkmasın.
Abi insan ilişkisindeki yani sohbet yani.
Yani muhabbet, evet.
Aynen.
Müzakere dediğin sohbet.
Güven. Aynen öyle.
Türkiye'deki en büyük eksiklik de iletişim zaten.
<laughs> İletişim, sohbet edememiz.
Aynen.
En çok kullandığınız kelime gündelik hayatınızda Firdevs sormuş.
Aynen.
Hiç düşünmedim.
Hiç düşünmedim. En çok kullandığı hocam olur.
Olur.
Ne kadar önemli ve zor bir hayat.
Değil mi? Olur.
Olurla giderse bir hayat zor yani. Ahmet?
Yani.
Yani. Ha.
Ya kuzum ya balım.
Ya kuzum ya balım. Senin minnoşum. Ne?
Sıkıntı yok. Çok kullanırım.
Sıkıntı yok.
Ben de aynısını söyleyecektim.
Geçtim hocam, sizi geçiyorum evet. Ben o riske bir kere girerim.
Sıkıntı yok. Yok, sıkıntı yok ama beraber söyledik yani.
Bizde e- emir anlaş
Evet, sizin de mi sıkıntı yok?
Sıkıntı yok. Tabii
emir, emir
Evet,
sıkıntı yok.
anlaşıldı herhalde bizde.
meslekten dolayı en çok söylediğiniz kelime sıkıntı yok.
Bir şey olmaz. Değil mi? Bir şey olmaz.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Evet. Adam ölmüş, bir şey olmaz.
Abi işiniz, işiniz ikna.
O ayrı.
Beni bu e, işten ayırmak için beni ikna edebilir misiniz? Talk show bırakmam için ikna edebilir misiniz?
Sizle bir iki saat görüşsek belki deneyebiliriz yani. <laughs> Bir iki saat görüşmemiz lazım ama.
Bir iki saat görüşsek belki de... Hayır, hiç hayatta ben çok iyi kazanıyorum.
Siz belki başka şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.